Hasan'ın yürüyüşünü çekiyorum. Takke yapmış.
Gidiyorum şimdi. Bekle. Sen orada bir şey yapacaksın. Yukarı mı çıkacaksın? Tamam. Tamam. Dur. Hemen geliyorum abi. Kapıyı açayım. Hadi çabuk.
Geldim, geldim, geldim. Yangın var.
Yapacağım da.
Geldim.
Aa, açılmıyor.
Açılmadı. Bismillahirrahmanirrahim.
Aşağı mı basayım? He, daha gel. Tamam, gelmemiş demek ki.
Hasan çok acele ediyor. Hasan bir yer salla bakayım böyle. Takkeni göster, takkelerin. Takkeleri göster.
Takke değil bu, takke kumaş bu.
Ne yaptı tak kumaş? Ha bunlar takke kumaşı.
Nakışçıya geldim de. Bunlar nakış yapılacak.
Nakış yapılacak. Evet. Siz Türk bayrağı yapmıyor musunuz ya?
Yapıyor. Her şeyi yapıyoruz. Türk bayrağı.
O zaman bana bir tane yapacaksın. Özel.
He.
He bak geldi bak.
Daha oturmamış.
Selamun aleyküm.
Peki.
Aleykümselam hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Burası canlı yayın.
Ben canlı yayına mı girmiş? Tamam.
He.
Ya, meşhur olacaksın.
Meşhur olacak.
Tamam abi.
Ha burada bir bakayım. Hey maşallah be. YouTube'dasın, haberin olsun.
Bu bizim nakışçımız. <laughs>
Nakışçı sigarayı sakla.
Yasaktır. TikTok'ta mıyız abi?
Bura bir YouTube.
YouTube'da mıyız ha?
TikTok'tan vazgeçtim zaten.
Ben de YouTube'a daha iyidir.
YouTube ya iyidir. Oradan ben hedisi gönderiyorum. İlahileri gönderiyorum.
Maşallah. İlahi.
Senin resmini çekiyorum, yanıma kalbinin hizasına veriyorum. Beraber gidiyoruz.
Bizim ilahi ekipleri var abi. Sana getir bir gün bir canlı yapalım.
Götür abi, canlı canlı yapalım bu işi ya. Allah için ya.
Yanıma.
Selamun aleyküm. İsmin ne senin?
Yunus. Yunus Emre.
Yunus. Sen Yunus'un balığından çıktın mı?
Balından Rabbim çıkarsın.
Ha tamam.
Gel.
O zaman iyi.
Gel buyurun gel.
Gel bakalım.
Alın gel.
Oo maşallah, buraya bak ya.
Sana manzarayı görsen. Selamünaleyküm.
Gelin hocam gel.
Abi bitmiş ya maşallah ya.
Asıl canlı yayın burada.
Evet. Selamun aleyküm. Ben geldim şu bayrağı çekmeye.
Canlı yayında.
Vallahi canlı yayın.
Şu an canlı yayında mıyız?
Evet, YouTube'da.
Çek bayrağı devam.
Ay maşallah böyle bak.
Nereye istiyorsan.
Hasan gel buraya Hasan, bak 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 Hasan.
Nereye geleyim?
Bak bayrağa bak, bayrağa gel bak ne kadar yaklaştırdım onu.
Tabii bayrağı.
Bak bak bak, göreyim size, Allah razı olsun, tam kökünden ha.
He.
Rabbim güzel bir manzara nasip etmiş hocam sana.
Gidersin oradan da dibinden de çekersin.
He,
Bir de
Şuraya bak.
ha?
çatımız var burada bak.
Şuraya bak valla bunlar.
Sen bunu çekersin.
He ya, Rabbimin yarattığı şey.
Şu şey burada.
Bak bulutlara bak ya Allah. Burası beton. Ha.
Burada prefabrik evlerimiz yapıyoruz. Yeni projemiz.
Yeni?
Yeni projemiz inşallah nasip etse villa bu bambu evler var.
Hey maşallah. Bana mı? Biz bir...
Bambu evi tarzı yapacağız abi.
Aa, şimdi bana bak, biraderime bir ev yapar mısınız böyle?
Yaparız mı?
Köye, Trabzon'a.
Yapılır. Niye yapılmaz?
Üç odalı.
3 oda. Abi 3+1 de yaparız. 2+1 yaparız.
Üç odalı. Biraderime üç.
Şu an 3 oda. Bu yaparız.
Akıllı yapar mısınız akıllı? İnek sığması için.
Bizim şeyimiz burada.
Aa patron.
Patron burada.
Usta, selamun aleyküm.
Ya ellerine sağlık.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Benim evimi mi yaparsın yoksa mezarımı mı? Mezarımı yaparsın değil mi?
Yok yok, ne mezarı ya?
<laughs> Sen Allah'ını
Yapıyoruz ya.
Yok ben mezar, benim evimin mezarı bu işte. Ay, be. Arkadaşlar mezarıma geldim. Bakın görün mezarımı. Ah.
Öyle manzara bulabilir de.
He. Ama Allah'ım nasip ederse hayırlısıyla.
Değil mi?
Ha? Ha. İçini sıkmak zor oluyor, onu sıkıyorsun.
Bu şimdi ev mi oluyor şimdi?
Aldım matkaplardan.
Kaç odalı bu?
Alır mı? Hanginden alın?
Kaç?
Abi ben 1200
Altı oda.
Altı oda.
Şey,
Beton üzerine koyuyorlar bunu.
Aynen.
Ay maşallah.
Bir de o 13 şey
Direkt şey
İstisma?
Dörtlü mü aldın?
Bunları şey köpüklü.
Köpüklü.
Beşli mi?
Hakkını helal ediyor musun? Bak YouTube'dasın.
Helal olsun ya, sıkıntı yok bizde.
Şimdi bir tane,
İyi.
Aha, kırıcı delici var.
bir tane dokuzlu çıkarttılar.
O 8900 lira.
Araba yıkama makinesi falan da var.
Ha, o 8 8 bir şey var.
Vay be.
Yani içine şey koyuluyor.
900 lira.
Biraderim beni takip ediyor musun birader? Ne çabuk.
Ben 7000 liraya aldım.
Maşallah.
İyi.
Tahtalarla.
Ya benim şimdi biraderimin evi, benim evimle toprağı bir.
Kaç para? 7 İyi.
Kaça mal oluyor?
O işte patronun söylemesi lazım. Biz tam fiyatını bilmiyoruz. Daha ne Fiyat belli değil.
Patron. Üç odalı.
Kaç metrekare?
Trabzon'a gidecek.
Ya bir ay sonra net fiyat bir şey söylemeyeyim.
Ya şu anda tam şey
Yanlış olur.
Tamam.
Şu anda bir çalışma içinde şu anda fiyat.
İyi ben buraya alayım. Senin kartını da alayım. Biz konuşalım.
Artık önce sıra ikinciye göre sırada ben varım daha.
Hasan abimiz var.
Ya senden sonra zaten bizimki seneye geçer.
Ha, sıra Zaten.
Sen takkeci olduğun belli zaten.
Takke makke bu evde lazım. Takkeleri nereye koyacağız?
Ya bir de arkadaşlar bir de beni sakın da ne olur Allah aşkına ya.